Ben oradayım, ben buradayım abi.
altı Şubat'ın yaklaşmasıyla beraber özellikle kişilerde, e, bu durumu yeniden yaşıyormuş gibi anıların akla gelmesi, e, bununla beraber, e, rüyalar veya düşüncelerin sıklıkla böyle daha çok artmaya başlaması gibi belirtiler de gözlemleyebiliyoruz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki bu belirtiler bizi geriye götürmüyor. Kişiler bu belirtileri hissettiğinde, e, panik yaşayabiliyorlar. Ancak, e, bu belirtilerin olması ne kadar biz bu acıyı silemesek de tabii ki de, e, sevdiklerimizin kaybını, e, tabii ki de unutamasak da bu geçirdiğimiz dönemin geçici bir süreç olduğunu, yaşadığımız belirtilerin geçici olduğunu söyleyebilirim. Deprem sonrasında, e, birinci yılına gireceğiz artık. Zor bir, e, süreçti hepimiz için. Toplumsal olarak zaten travmatik bir süreç yaşadık. Direkt bunun, e, hani travmatik kayıplar yaşayan kişiler olduğu gibi ikincil travma dediğimiz, yani bunlara şahit olan kişiler, haberleri okuyanlar da aynı şekilde, e, bu durumları yaşıyor. E, o yüzden yani bu süreç içerisinde tabii ki deprem sonrasında özellikle, e, deprem gibi olaylar bireylerde ruhsal travmalara yol açabiliyor. Travmalar sonrasında kişilerde travma sonrası stres bozukluğu ve depresyon gibi rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor özellikle. E, belirtilerimiz ise daha çok korku, endişe, öfke, üzüntü, e, uykuda düzensizlik, e, tabii ki iştahta, e, azalmalar gibi, e, pek çok belirtilerde gözlemleyebiliyoruz. Depremi yaşayan kişilerde de özellikle sallanıyormuşçasına hissiyat, çevresini kontrol, e, etme hissi ve sevdiklerini, yakınlarını, e, sürekli olarak kaybetme korkusuyla beraber güvende olacaklar mı diye sürekli bir kontrol etme, e, isteği oluşabiliyor. Elbette ki bu süreçte travmayı tetikleyici de pek çok şeye maruz kalmaktayız. Yani yıkımlar olsun elbette. İşte, e, altı Şubat'ın yaklaşması, e, sevdiklerimizle olan anılar, bunların hepsi tabii ki de akla geldikçe travmanın bu şekilde hissettirmesi, bu tarz belirtiler vermesi oldukça normaldir. Biz bunu hani geri bizi alıyormuş gibi hissettir, hissettirse de, bizi geriye götürüyormuş gibi hissettirse de aslında bu doğal sürecin bir parçası. Bunlarla daha çok başa çıkabilmek için bu süreçte sevdiklerimizle, güvenilir, güvendiğimiz kişilerle iletişimi arttırabiliriz, e, daha çok. Ve, e, bunun geçici bir süreç olduğunu, e, kendimize hatırlatabiliriz. Şu an altı Şubat'ın yaklaşıyor olması, işte bu kış aylarında oluşumuz daha çok bu belirtileri yaşamaya sebebiyet veriyor aslında. Bu dönemin de, e, geçmesinin ardından, e, belirtilerde daha fazla azalma görülebilir. Ancak bu belirtilerde azalma olmaz ise, şiddetlenir ise veyahut da işte ciddi, e, belirtiler, e, ve sıkıntılar gözlenir ise mutlaka psikolojik destek alınmasını öneriyorum.